Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu hafta sözcük türlerimizden edatlardan bahsedeceğiz. Yani diğer bir adıyla ilgeçler. Sözcük türlerimizde daha sonra da fiillere geçeceğiz arkadaşlar. Edatlar, bağlaçlar, ünlemler yine bizim sözcük türlerinde özellikle de çoktan seçmeli sorularda ya da altı çizili sözcüğün türünü istedikleri sorularda arkadaşlar karşımıza çıkacak olan türlerden birisidir. Ki edat yani diğer bir adıyla ilgeçler. Özellikle edatları arkadaşlar ezberlemeden ziyade bunları tanıma yoluna giderseniz daha rahat edersiniz. Ki edatlar Türkçe'de isim gibi ya da sıfat gibi ya da zarflar gibi anlamlı sözcükler değildirler. Yani cümlede tek başına anlam ifade eden kelimeler değildir. Oradan tanıyabilirsiniz. Mesela adlarda ne diyoruz? Sıra diyoruz, masa diyoruz ya da çanta diyoruz ya da sıfatlarda kırmızı diyoruz, anlamlı kelimelerdir. Ancak edatlarımız böyle değil. Mesela gibi bir edattır ama gibiyi tek başına ne yapamazsınız? Kullanamazsınız. Ya da kadar bir edattır ama sen cümlede ya da tek başına sözcük kelime olarak kullandığımız kelimeler değildir. O yüzden edatlarla ilgili olarak söyleyeceğimiz ilk şey arkadaşlar tek başına anlamları olmayan ancak cümlede cümleye anlam değeri katan sözcüklerimize biz edat diyoruz. Bunu bir yazalım. Demek ki tek başına anlamı olmayan, anlamı olmayan ancak arkadaşlar ancak cümleye cümleye anlam katan, anlam katan sözcükler olarak karşımıza çıkacak sözcüklerdir diyeceğiz. Yani edatın temel amacı demek ki bir cümleye belli anlamlar yüklemek, o cümleye değişik anlamlar katmaktır. Mesela neler olabilir? Mesela ne olur? Gibi olabilir değil mi? Bakın kadar olabilir. Ya da göre olabilir. Değil mi? Tek başlarına anlamları yok. Bakın edatlarımız bazen ekleşerek, yani kendinden önceki sözcükle ekleşerek gelir. Yani ekle beraber kullanılır. Bazen de bağımsız bir şekilde kullanılabilir. Mesela göreye baktığımızda tek başına ya da gibiye baktığımızda tek başına kullanabilirsin. Ama den beri dediğin zaman bakın den ekiyle ne yaptı? Ekleşerek, yani bir den ayrılma ekiyle öbekleşerek, ekleşerek geldi. Ya da kadarı e kadar şeklinde ekleşerek de kullanabilirsiniz. Ya da mak için dediğimiz zaman yine bakın mak, mek ekiyle birlikte için edatımız ekleşerek geldi. Ya da den dolayı dersek, den dolayı, den ötürü dersek ya da e rağmen dediğimiz zaman Gördüğünüz gibi E yönelme hal ekiyle birlikte ekleşerek gelenler vardır. Bir de dediğim gibi bağımsız olarak kullanılanlar vardır. Mesela ile, ile nedir? Ekleşerek gelmez. De bağımsız olarak bir ekle beraber ya da den eki e, ayrılma hali, E, A yönelme hali ya da mak mek ekiyle öbekleşerek gelmeyip tek başına da kullanılabilir ki ile bizim için önemli. Çünkü ileyi arkadaşlar hem bağlaç olarak kullandığımız hem de edat olarak kullandığımız bir sözcük türüdür. Ki ile ile ilgili olarak zaten tekrar hem bağlaç hem edat olabilecek olan bu kelimeleri ayrı bir başlıkta tekrar ele alacağım. Ama ilenin bağlaç da olacağını bilin. Gördüğünüz gibi tek başına bu şekilde anlamı olmayan bu sözcüklerimize biz edat diyoruz. Şimdi gençler bunları biz de anlamlarına göre bir gruplandıralım. Ha bunlar temel anlamları. Cümleye durumuna göre ne yapabilir? Değişik anlamlar da katabilirler. Temel anlamlarına göre cümlelerde verelim. Ama dediğim gibi bunların cümleye göre değişik anlamlar da katabildiğini bilelim. Bunun anlamsal soruları da gelebilir size. Yapısal soruları da ne yapabilir? Gelebilir. Şimdi ilk olarak birliktelik ve araç anlamlı edatımız. Şimdi birliktelik ve aracı sağlayacak olan edatımız iledir. İle önemli çünkü ile özellikle sözcüklere ekleşerek de, ya ekleşerek dediysem sözcüklere bitişerek de gelebilir. Ekle beraber gelmez ama bitişerek de gelebilir. Mesela lale şeklinde de karşımıza çıkabilir ya da araya y girer L şeklinde de karşımıza çıkabilir. O yüzden özellikle cümleleri okurken ekleşebileceği için dikkat edelim. Ki ileyi bir hatırlayalım. Şimdi ile dedik ya, hem bağlaç hem edat olabilen bir sözcük. O zaman nasıl ayırt edeceğiz? İlenin yerine V gelirse, V neydi arkadaşlar? V bir bağlaç değil mi? O zaman ilenin yerine V gelirse o zaman biz bu sözcüğe ne diyeceğiz? Bağlaçtır diyeceğiz. Ancak V eğer ki gelmezse o zaman ne diyeceğiz ilemize? Edattır. Pratik yolumuz bu arkadaşlar. Demek ki ilenin yerine V gelirse bağlaç, V gelmezse edattır diyeceğiz. Peki anlamsal boyutuna bakalım. Birliktelik anlamlı ya da araç anlamı katar demiştik. Mesela akşam, akşam sinemaya, sinemaya senle gidelim dersek, senle gidelim. Evet. Gidelim yüklemimiz değil mi? Peki senle derken burada ile edatımızı kullandık. Sen ve gidelim olur mu? Olmaz. Edat olduğunu buradan anlıyoruz. Peki cümleye ne anlamı kattı arkadaşlar? Senin ile birlikte gidelim. Yani birliktelik anlamı katan bir edattır diyeceğiz. Ya da arkadaşlar bugün, bugün Okula, okula arabayla gittik dersek, gittik yine yüklemimiz. Peki araç olarak ne kullanmışız? Araba aracılığıyla, bu araçla gittik anlamında kullanılmış. Demek ki cümlemize birliktelik ve araç anlamı veren edatımız neymiş? İleymiş. İle dediğimiz gibi önemli. Çünkü hem bağlaç hem edat olabilen bir sözcüktür diyeceğiz. Şimdi edatlarda diğer bir edatımız ya da edat grubumuz e, yönü ifade eder. Şimdi bunu şeyle karıştırmayın. Yer yön zarfıyla karıştırmayın. Aşağı, yukarı gibi ya da sağ, sol gibi sözcükler değil. Çünkü aşağı, yukarı tek başına nedir? Anlam ifade eden kelimelerdir. Ya da sağ, sol tek başına anlam ifade eden kelimelerdir. O yüzden edat olamazlar. Yönümüz dediği mesela şu anda ben size karşı ya da e, sınıfa karşı ders anlatıyorum. Benim yönüm ne taraf? Sınıf. O yüzden e karşı dediğimiz zaman bakın e karşı, e yönelme ekiyle ne yaptı? Öbekleşerek geldi. Ya da e doğru dediğimiz zaman e doğru yönümüzü ifade eden edattır. Mesela sahile doğru ağır adımlarla ağır adımlarla yürüyorduk dersek, burada gördüğünüz gibi e doğru ne yaptı? Benim yönümü, yürüme yönümü gösterdi. Peki e doğru edatımızın dışında burada bir tane daha edatımız var fark ettiyseniz. Adımlarla dediğimizde. Şimdi ilenin yerine V getirdiğimizde olmuyor. Yani bu bir bağlaç değil edatımız. O yüzden de bu da adımlarla dediğimizde yine edat görevinde kullanılmış olan bir sözcüğümüzdür. Evet, demek ki e doğru ve e karşı bir nevi bize yön tayin ediyor. Görelik, uygunluk anlamlı edatımız zaten adının içerisinde var. Görelik, uygunluk edatımız da nedir? E göre. E göre. Mesela bana göre, bana göre aşk laftan ibaret dersek. Şimdi bana göre dediğimde e göre bakın yine ekle birlikte öbekleşerek geldi. Peki ne anlamı kattı? Benim fikrime göre. Yani görelik anlamı kattı. Ya da Üzerime göre, üzerime göre elbise bulamadım dersek yine üzerime göre dediğimde e göre, üzerime uygun, uygunluk anlamı kattı. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar normalde hani temel anlamları ama cümleye daha değişik anlamlarda katabilir mi? Yeri geldiğinde değişik anlamlarda ne yapacak? Katabilen sözcükler diyeceğiz. Evet, gelelim. Şimdi görelik ve uygunluk anlamlı edatımızdan sonra benzetme edatımız. Hemen aklınıza ne gelecek benzetme edatımız dediğimizde gibi değil mi? Gibi ile benzetmeyi sağlayabiliriz. Hatta şöyle de diyebiliriz. Benzetme ve bir de karşılaştırma anlamı katan edatlarımız var. Gibi benzetmeyi sağladığı gibi aynı zamanda gibi, kadar, senin kadar ben de çalışkanım karşılaştırmayı sağlar. Ya da misal dediğimizde bunlar da benzetme ya da arkadaşlar karşılaştırma anlam ilgisini kurabilen edatlar olarak karşımıza çıkacak. Evet, cennet gibi vatanımız var dediğimizde cennet gibi vatan dersek gibi edatımız, bakın gibi burada tek başına kullanılır fark ettiyseniz. Yani eklerle öbekleşerek geldi. Burada vatanımızı ne yaptık? Bir cennete benzettik. Ya da bin atlı o gün dev gibi orduyu yendik dersek burada da gibi edatımızı kullandık. Peki arkadaşlar, burada orduyu ne gibi düşündük? Dev gibi, yani deve benzettik. Peki arkadaşlar, şimdi sadece anlam boyutu gelmiyor burada. Bazen sorularımızda bunlar e, edat sıfat görevinde kullanılmıştır ya da edat grubu sıfat görevinde kullanılmıştır şeklinde karşımıza sorular gelebilir. Bakın edatın olduğu kelime öbekleri aynı zamanda edat grubu ya da ilgeç ailesi, ilgeç grubu oluşturabilirler. Ve bunlar türe yönelik sorularda. Mesela edat grubu zarf görevindedir. Edat grubu sıfat görevindedir. Ya da edat e, işte e, sıfat grubunun içerisinde yer almıştır şeklinde sorularımız da yapısal olarak geliyor. Şimdi buraya baktığımız zaman gibi edatı hangi türün içerisinde yer almış? Ordu isim. Soruyorum, nasıl ordu?
Dev gibi ordu. Yani burada bir ordunun özelliğini gösteren niteleme sıfatımız var. O zaman ne diyeceğiz? Edat grubumuz sıfatın içerisindedir ya da sıfat görevinde kullanılmıştır şeklinde söyleyebiliriz. Bakın bunların öge sorusu da gelebilir. Birazdan onlara da bakalım. Aynı zamanda sıfat mı zarf mı şeklinde türe yönelik soruları da ne yapabilir? Gelebilir arkadaşlar. Demek ki şunu unutmayalım. Edatların bulunduğu kelime aileleri aynı zamanda nedir birer? Edat grubu yani ilgeç grubudur diyeceğiz. Evet, bir başka edat ailemiz şimdi amaç ve nedeni. Şimdi özellikle amaç ve neden soruları çok önemli arkadaşlar. Çünkü genellikle öğrencilerimiz neden ve amacı ne yapabilir? Karıştırabiliyorlar. Bakın amaçta ne vardır? Hedef vardır. Yani amaçlarımız daha gerçekleşmemiştir. Özellikle buna dikkat edelim. Şimdi amaç dediğimiz zaman mak için, mak için, mek için, amacımı ifade eder, kazanmak için, ondan sonra belli bir yere varmak için deriz. Ya da dığı için dersek sebebi ifade eder, sevdiği için. Sonra den dolayı, den dolayı, den ötürü dediğimizde bunlar da nedir? Sebep ifade eden sözcüklerimizdir ya da sebep ifade eden edatlarımızdır. Bunlar da fark ettiyseniz yine mak, mek, dı, di, den gibi kimi sıfat fiil, kimi ayrılma ekleri, kimi isim fiil ekleriyle e, öbekleşerek ne yapmış? Gelmiştir diyeceğiz. Mesela bir örnek yazacak olursak arkadaşlar, sınavdan iyi puan almak için, iyi puan almak için, yani mak için dedik, iyi puan almak için, hedefi bu. Yani amaç anlamı kattı. Almak için çok çalıştı. Evet, mak için gördüğünüz gibi cümleye ne anlamı kattı? Bir amaç ilgisi kattı diyeceğiz. Evet, konaktan habersiz ayrıldığı için babası ona çok kızmıştı dediğimizde babasının kızma nedeni ne? Konaktan habersiz ayrılması. Gördüğünüz gibi dığı için orada da neden ifade ettik. Evet, demek ki neden ve amaçlar mak için, dığı için, den dolayı, den ötürü gibi sözcüklerimizde yine neden ve amaç ilgisi kuran edatlardır diyeceğiz.
Evet, bir başka edatımız, bu önemli. Genellikle sorularda çok unutuluyor. O yüzden önemli. Mımi soru edatı arkadaşlar. Mımi soru edatımız nasıl yazılıyordu? Ayrıydı. Sorularımızda lütfen mımi soru edatlarımızı da ne yapalım? Görmeyi unutmayalım. Evet. Gelelim bir başka edat grubumuza. Eylemin ya da durumun başlangıç zamanını ya da bitim zamanını. Mesela başlangıç zamanı dediğimiz den beri olabilir. Den beri. Mesela dünden beri, bunun örneğini şuraya yazayım. Dünden beri yağmur yağıyor. Dünden beri yağmur yağıyor dersek. Şimdi yağmur ne zaman başlamış gençler? Dün. O zaman nedir? Den beri, bakın beriyi kullanmıyoruz. Tek başına e, değil de den beri ekiyle birlikte kullanarak geldik. Ekle, ayrılma, çıkma hali ekiyle birlikte kullandık. Eylemin başlangıç zamanı ne zamanmış? Dünmüş. Den beri gördüğünüz gibi başlangıcı ifade etti. Ya da bitim zamanı mesela e kadar ya da edek ya da edeğin dediğimizde eylemin bitimini ifade eder. Mesela sabaha dek uyumadım. Sabaha dek uyumadım dersek uyumama işi ne zaman bitmiş? Sabah diyeceğiz. Ya da ayın onuna kadar ödevler teslim edilecek. Eylem ne zaman bitiyor? Ayın onunda. E kadar gördüğünüz gibi bitim zamanını ifade eden edatlar olarak karşımıza çıkacak. Dikkat. Tamam. Evet, genellikle gördüğünüz gibi ekleşerek geleni ya da tek başına kullanılanlardan bahsettik. Bir de gençler bu grup önemli. Bu grubu çünkü bazı sözcükleri yine e, bağlaç olarak da kullanılabilecek ama şimdi bir bakalım. Sınırlama. En doğrusu şöyle değil. Başkası değil. Başkası değil. Anlamı katan. Temelde bu. Demek ki sınırlama, başkası değil anlamı katan edatlarımız. Bu da hocam sadece olur. Sadece. Yine yalnız olur sadece anlamına geldiğinde. Yine ancak olur sadece anlamına geldiğinde. İşte burada yalnız ve ancağın altını çiziyorum bakın gençler. Çünkü yalnız ve ancak bağlaç da olabilecekler. Bunu hem bağlaç hem edatlarda kullanacağız. Ama şimdi sınırlama anlamlı edatlarımızda yalnız ve ancağın yerine sadece gelirse edat. Demek ki sadece gelirse edat. Sonra tek olabilir. Tek sen anlarsın. Ya da bir olabilir. Sınırlama sadece anlamına geldikten sonra bunlar da edat grubunun içerisinde yer almaktadır diyeceğiz. Mesela Pazardan, pazardan yalnız meyve al dersek, burada yalnız sözcüğü ne anlamına geldi? Sadece. Sınırlandırdı. O yüzden sadece anlamına geldiği için nedir? Edattır diyeceğiz. Ya da beni bir sen anlarsın dersek yine ne anlamına geldi? Sadece sen anlarsın manasına geldi. Yine eylemin anlamını ne yaptık arkadaşlar? Sınırlandırdık. Ya da beni tek sen anlarsın. Yani sadece sen anlarsın. Ya da arkadaşlar bu soruyu sadece Ahmet çözer dersek yalnız o çözer anlamında sınırlandırdığı için bunlar da nedir? Sınırlama anlamı edatlardır. Edatlar çok arkadaşlar. Bu şekilde tek başına anlamlı olmayıp da eklerle ya da tek başına kullanılıp tek başına cümlenin içerisinde yer alıp cümleye çeşitli anlam değeri katan bu sözcüklerimizi biz edat diyeceğiz. Sayıları bir hayli fazla. Bunları ezberden ziyade neye geçmeniz gerekiyor? Tanımaya. Mesela cümleme bir bakalım. Senden başka kimim var? Şimdi kim burada soru. Var isim. Sen neydi? Kişi zamiri. Burada bakın öbekleşerek gelen hangi kelimem var? Den başka. Den başka burada nedir benim? Edatımdır diyeceğiz. Öbürüne bakalım. Sözlerine rağmen onu affettim dersek. Bakın onu zamir, affetmek eylem. Söz burada isim değil mi? Burada anlamsız olan ya da cümlede anlam değeri katan, cümleye girdikten sonra anlam kazanan sözcük e rağmen. E rağmen yine sözlerine rağmen yine nedir? Bir edat grubumuz olarak karşımıza çıkar. Dağ gibi adam bir anda hasta oldu. Bakın gibi edatımız benzetme edatımızdı. Peki görevine bakalım. Adam isim. Nasıl adam? Dağ gibi adam. Edat grubumuz ne görevinde arkadaşlar? Sıfat görevinde diyeceğiz. Peki bu türe yönelik bir soruydu. Şöyle deseydim, ee, edat grubumuz özne görevindedir deseydim. Bakalım öznemi bulalım. Hasta oldu yüklemim. Kim hasta oldu? Dağ gibi adam. Dağ gibi adam özne. Özne grubunun içinde edat var mı? Var. O zaman edat grubu ne görevindedir? Özne görevindedir. Ya da şöyle de gelebilir. Özne bir edat grubudur diyebilir.
Tezi hazırlamadığından dolayı dersten kaldı. Den dolayı bakın öbekleşerek geldi. Sebep, sebep ilişkisi kurdu. Soralım. Kaldı. Neden kaldı? Niye kaldı? Tezi hazırlamadığımdan dolayı. Peki neden? Niçin? Yükleme sordum. Neden? Niçin sorusuna cevap veren ögemiz neydi? Zarf tümleciydi. O zaman diyebilir miyiz? Zarf tümleci bir edat grubudur. Evet. Demek ki zarf tümlecimiz neymiş bir? Edat grubudur diyeceğiz. Mesela yüklemimiz bir edat grubudur diyebilir. Mesela böyle bir soru da gelebilir. Peki hmm, aldığı, aldığı elbise, elbise üzerine göreydi. Burada yüklemimiz hangisi arkadaşlar? Üzerine göreydi. Bakın d değil ekini, ekliğini aldık. O zaman göre nedir? Göre göre. E göre edatımızdır. Uygunluk anlamı kattı. Peki yüklemimiz burası aynı zamanda d, d ekliğini aldık. Yüklemimiz. O zaman yüklem edat grubudur diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bu tarz gençler ögeye ya da türe yönelik sorularımızda yine edatlarımızda karşımıza çıkacak. Evet gençler, bir sonraki videomuzda da bağlaç ve aynı zamanda ünlemlerden hem bağlaç hem edat olanlardan da bahsedeceğiz.